Herkese merhabalar, hayırlı sabahlar. Arkadaşlar bugün e, tarot açılımı yapmak istiyorum. Bugünkü konumuz Rana Hanım en kısa zamanda elime para geçer mi? Para ihtiyacım var deyip birçoğunuz mesaj attığınız için bugünkü konumuz parayla ilgili olacak. Daha doğrusu en kısa zamanda eline para geçer mi? E, konu bu. E, burada sizin yapmanız gereken birden dokuza kadar derin bir nefes alıyorsunuz. Bir tane sayı e, tutacaksınız. Ya da bir tane rakam aklınızdan geçirin. Birden dokuza kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Herhangi bir rakamı tutuyorsunuz ve ben buradan tek tek az önceki saydığımız rakamlarla ilgili tarotları öncelikle e, şuraya tek tek e, tarot seçip koyacağım. Ondan sonra da tek tek bu tarotlara bakarız. Ve bu şekil birçoğunuz sorunuzun cevabını almış olacaksınız. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane tarot var şurada karşınızda. Bir tane rakamı aklınızdan ne geçiyorsa tuttunuz. Derin nefes aldınız. İki sayı arasında kalmayın ya da iki tane sayı tutmayın. Ee, başlıyorum tarotlara bakmaya. Kartlarımıza bakıyorum. Bir numarayı tutanlar, en kısa zamanda elime baş, para geçer mi diyenler. Bir numara. Burada uzun zamandır alamadığım para eline geçecek. Ee, ama e, para sıkıntı, para sorunun olduğunu görüyorum. Ben e, yüklü miktar eline para geçer ya da burada iyi paralar eline geçecek kısa zamanda diyemem. Ee, uzun zamandır alamadığın para geçebilir ama burada para enerjinin düşük olduğunu görüyorum. Bir numara. Ee, sanki birilerinden para bekliyorsunuz ya da birileri paramı verir mi diye bekliyorsunuz ya da bir yerden para gelir mi diye bir umidiniz var. Ama kimseye güvenmeyin ya da kimselerden bir destek beklemeyin. Burada para enerjin düşük, bereketin yok olduğunu görüyorum. Sen biraz para için ritüeller yap ya da ne bileyim evine bereket için ritüeller yap. E, paraya ciddi bir şekilde ihtiyacı olan, sıkıntısı olan birini görüyorum. Kısa zamanda eline para geçecek mi dediğiniz zaman e, hayır demek istiyorum. Burada para geçmek, e, para eline geçsin istiyorsan senin harekete geçmen gerekenini görüyorum. Ya iş bulacaksın ya da e, ne bileyim çalışman gerekiyor. E, para enerjin düşük olduğunu görüyorum. Para ritüellerinden yap. Ama e, ileriki zamanda birilerine para verdiysen büyük ihtimal az miktar belki sana para verebilir. Mesela on lira verdiysen birinin ikisini belki geri verebilir. Örnek işte, siz anlayın. Bir numara bitti. İki numara. Sanki para umurumda değil. Ben parayı değil para beni bulsun dedik gibi burada hareket görüyorum. Ee, burada e, para eline geçecek mi dediğimiz zaman sen yeniden e, kendi hayatında parayla ilgili bir başlangıç açmak istediğini görüyorum. Bu iş yeri olabilir, iş değişiklik olabilir. Sonuçta kendine yeniden bir rızk kapı açmak istiyorsun. Yüklü miktar para geçecek mi dediğim zaman nakit olarak bir şeyler eline geçeceğini görmüyorum. Ama sen kendin bir mücadele verdiğini, belki ailenizde birileri mücadele veriyor. İleriki zamanda e, rızk kapısını açmak için bir harekete geçtiğini ya da bununla ilgili bir planın olduğunu görüyorum. Bu yeniye başlangıç ya da yeni olacak bir şeyler. Eğer mesela iş yeri, iş değişiklik ya da iş başvurusu yaparsan senin için olumlu olacak ve eline para yüklü miktar geçecek mi ya da elime para geçer mi dediğin zaman senin burada hareket etmen gerekiyor. Ya da birilerinden mesela e, bana bir şey vermedin deyip birilerine küsüp ya da birilerinden bir şey beklemeyeceksin burada. Burada e, iki numara sen kendin yeni e, kazanç ya da yeniye bir adım atman gerekiyor. Ya da ileriye e, bir başlangıç demek istiyorum. Zaten planında var. Bunu yaparsan eline para geçecek. E, bir de şöyle beklemediğin an beklemediğin yerden de olabilir. Mesela e, aile büyüklerinden de destek alabilirsin. Para gönderilebilir ya da aile büyüklerin de para verebilir şu iki numarada. Üç numara. Evet, eline en kısa zamanda para geçecek. Bilmem nereden nasıl ama bu para geçecek eline. Çünkü verimlilik, para ası, para tılsımı, para kartı çıkıyor burada. Para prensi demek istiyorum. Üç numara evet. E, dört numara evet eline para geçiyor. Çünkü para tılsımı, para kartı çıktı. Özellikle tazminat davası ya da ne bileyim eşler arasında mahkeme yüzünden mesela belki para alamıyorsa, mahkemen varsa çözülebilir. Ee, burada e, uzun zamandır beklediğin para da olabilir. Eşler arasında mesela mahkeme olup da e, eşinden para bekleyenler varsa özellikle para geçecek elinize. Burada evet demek istiyorum. E, her şekil eline para geçiyor.
beş numara. Şimdi bire baktık, ikiye baktık, üçe baktık, dörde baktık. beş numaraya geldi sıra. Ee, arkadaşlar bazı mesela kartı alıp söylemeyi unuturum ama şu kartı aldıktan sonra ne diyorsam e, sayıyı söylemeyi unutursam örnek şu kartı aldım ne söylüyorsam demek ki bu bu kartı tutan için geçerli. Zaten sayısını görüyorsunuz. Şu an beş numaraya bakıyorum. beş numara yok. Eline para geçmiyor. Para yolların bağlı. Sen artık paraya ya da e, nasıl diyeyim para geleceğine, para kazanacağına artık inanmıyorsun. Burada sen paradan uzak ve para konusuna pek sıcak davranmadığını görüyorum ben. Uyan artık diyorlar ya beş numara ya da çalış ya da ne bileyim işte bir şeyler yap. Uyan artık para lazımsa demek istiyorum şurada beş numaraya. altı numara. Para kendisi senin kapına gelecek. Sen parayı aramana gerek yok. Ya da paranın peşinden koşmana gerek yok. Ya da birilerinden paranı isteyip ne zaman vereceksin demene gerek yok. Ee, bilmiyorum nasıl ama para geliyor kapına. altı numara hem hızlı bir zamanda, kısa bir süreç içerisinde belki bankaya başvuru yaptın onaylanacak. Belki yüklü miktar bir şeylerin satılacak, işte e, pahalı ya da yüklü miktar paraya satılacak bir şey satılabilir. Burada en kısa zamanda iyi bir şekilde para kendisi senin kapını çalacağını görüyorum. E, yedi numara. Para gelecek mi dediğimiz zaman parayı düşünerek gece gündüzünü, e, gecesi gündüzüne karışan, özellikle depresyon, rahatsızlığı olan, para yüzünden uykusu kaçan birilerini görüyorum. Sen strese girdikçe para enerjin düşüyor. Sen strese girdikçe yedi numara para senden uzaklaşıyor. Sen biraz kendine meditasyon tedavi yapman gerekiyor burada. Sebep e, niyedir? E, para yüzünden belki iflas ettin. Belki ne bileyim paranı alamıyorsun. Biraz kendini serbest bırak demek istiyorum. Ya da biraz nasıl diyeyim kendini kasma dedik gibi e, aynı konuyu düşünmeyeceksin. E, suyun akışına bırak. Durum neyse, çünkü bu gidişatta sen zarar göreceğini ya da psikoloji olarak tamamen yıprandığını görüyorum ve yıpranmaya da devam edeceğini görüyorum. Ben burada eline para geçecek demiyorum. Para geçsin istiyorsan sen bu konu her neyse yedi numara bu konudan biraz uzaklaş ya da biraz e, öfkeli olma demek istiyorum. İçinde bulunduğun durum her neyse. E, para kazanacağını ya da eline para geçeceğini göremiyorum. Para geçsin istiyorsan seni bu depresyona sokup geceni gündüzüne karıştıran durum neyse bu durumu biraz suyun akışına bırak demek istiyorum. O zaman her şey normale dönüşecek.
yedi, e, evet yediye baktık. sekiz numara. E, evet para geçecek ama kazandığın ya da senin eline geçecek paranın senden başkalar, başkalarında gözü var. Haberin olsun. Sanki resmen para için mücadele ediyorsun. Bana mı verecek ya da ben mi alacağım bunu deyip aklında hep böyle sorular var. Mahkeme olabilir, miras davası olabilir, ne bileyim tazminat olabilir ama kazanacaksın. Eline beklediğin para geçecek ya da ne bileyim işte kazanman gereken mahkemeden belki olabilir. Burada beklemediğin anda eline para geçeceğini görüyorum. Aniden olabilir. Şimdi e, aile büyüklerinden e, burada kime baktık? sekiz numara bitti. E, dokuz numara aile büyüklerinden destek alabilirsin ya da büyüklerinizden birisi mesela size para gönderebilir ya da e, aile büyüklerinden kalan miras bir şeylerini satıp belki eline para geçecek. Burada e, senden yaşı büyük olan birisinden sen yardım, destek alacaksın ya da ne bileyim burada para geçer mi eline dediğim zaman evet diye görüyorum ve birilerinin vesilesiyle para eline geçeceğini görüyorum. Şimdi arkadaşlar dokuz tane kartımızı siz seçtiniz, ben baktım. E, para enerjisi düşük olanlar, özgüveninizi kaybetmeyin. Para cesareti sever, para sessizliği sever. E, para kendini riske atarsın, ben bunu yaparım deyip mesela e, korkmadan bir iş yeri açtın örneğin. İlk zamanlar kötü olur ama sonradan müşterinin ayağa alıştıktan sonra e, bu bireysel iş yerin olabilir, internet üzerinden belki bir satışlar yapıyorsunuz, fark etmez. Müşteri alıştıktan sonra yavaş yavaş işiniz ilerleyecek. O yüzden de para özgüveni ve cesareti seviyor. Cesaretli olun. İş yeri açtıysanız mesela umudunuzu kesip olmayacak deyip hemen buradan açıp buradan kapatmayın. Ee, müşteri çoğalması için ritüeller var. Çok müşteri olsun ee, ya da para benim kapımı bulsun diye mesela ritüeller var. Aniden para kazanmak için ritüeller var. Bereket hayrın yoksa ev halkı için, bereket için bitkiyle yapılan uygulamalar var. Benim sayfamda beni yeni keşfedenler varsa e, bu uygulamaları yapın. Para enerjinizi biraz yükseltin. Burada birçoğunuzun para enerjinizin düşük olduğunu görüyorum. Para enerji düşük olduğu zaman özellikle e, şu tür insanlarda mesela e, para enerjisi düşük oluyor. Ben para kazanamam. Nasıl olsa para bizim kapımızı bulmayacak. E, bize işte e, zengin değiliz. Bizde para ne yapsın diyenlerin zaten biri iki olmuyor ve böyle konuşanların mesela bereketi olmuyor. E, her şekil para kapımı bulacak. Her şekil cebime para girecek. E, ben kazandıktan sonra e, ya da ben inancımı kaybetmedikten sonra E, para benim kapımı da cebimi de bulur demeniz e, evren için yeterli. E, bol bol para kazanmanızı, özgüvenli olmanızı dilerim. Para enerjisi düşük olanlar az önce söylediğim gibi ritüellerinizi yapmayı, aksatmadan yapmayı unutmayın. Hepinize bol şanslar dilerim.